Antep fıstığı severler, şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu tüplü, aşılı Antep ve Siirt fıstıklarının üretim merkezindesiniz. Görmüş olduğunuz bölümde yaklaşık on iki bin adet elimizde Antep fıstığı ve Siirt fıstığımız mevcuttur. Türkiye'deki en büyük tüplü ve aşılı Antep fıstığı bulunduran firmalardan Kaptan Tarım. Gördüğünüz gibi fidanlar çok güzel açmış vaziyette, yemyeşil. Her zaman bize telefon kadar yakınsınız. Bir telefon etmeniz yeterli. Kolilerimiz dörtlü koliler halinde geliyor. Bakın en küçük fidanımız bile açmış vaziyette arkadaşlar. Şöyle takribi olarak on santim, on beş santim, yirmi santim aşı gözlerini hepsini hepiniz görüyorsunuz. Hepsi aşılı fidanlar arkadaşlar. Tüplü bir şekilde sizlere gönderimlerimizi gerçekleştireceğiz. Ee, üç tane dişi, bir tane erkek gönderiyoruz. dört tane geliyor bir koli içerisinde. Ee, bizlerden sipariş verdiğiniz zaman sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bizlere ulaşabiliyorsunuz. Antep fıstığı bulamıyorum, Siirt fıstığı bulamıyorum. Adına doğru, sertifikalı, Türkiye'de bu işi yapan tek firmayız arkadaşlar. Bakın tek firma diyorum. on tane firma yok yani bunun sertifikasını alıp da Tarım Bakanlığı'ndan onayını alan Türkiye'deki tek özel şirketiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi firmamız en kaliteli şekilde üretimlerini gerçekleştirmiş, Türk halkının hizmetine sunmuştur. Türk çiftçisinin hizmetine sunmuştur. Özellikle şunu söylemek istiyorum. İşte bu Antep fıstığı sadece e, Antep'te, Urfa'da, Batman'da, e, efendime söyleyeyim Nizip'te, o bölgelerde mi olur? Hayır arkadaşlar. Bugün Isparta, Burdur, Konya, Karaman, Ermenek, e, Eskişehir, e, Kırklareli, Nevşehir e, gibi e, bütün İç Anadolu bölgesi, Eskişehir, Ankara dahil olmak üzere bütün illerimizde, Yozgat'a bile veriyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle rutubet ve nemin olmadığı bölgelerin tamamında e, yaz, e, yazları sıcak, kışları da soğuk yapan bölgelerde dikilebiliyor. Ama soğukluğun da belli bir derece olması lazım. Mesela Erzurum gibi, Sivas gibi yerlere vermiyoruz. Ama dediğim gibi e, İç Anadolu bölgesinin yüzde doksanında olabilecek olan bir ürünümüzdür. E, bizden Antep ve Siirt fıstığı iste-, isteyecek olursanız hemen telefonla siparişlerinizi verin. üç dişi bir erkek olarak koliniz kapınıza kadar gelsin. Ödemenizi de kapıda yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Antep ve Siirt fıstığı severler.